Merhaba beyler. Ne yapıyorum, nasılsınız? Gene geri hizmet oynayacağım ben. Gene oynayacağım. Dedektif oldum gene. Gene yolu bulmaya çalışıyorum. Gene bilmediğim yerde. Ulan üf, hep aynı şeyler tekrar ediyor. Anam kolum düştü, ne oldu bana? Anam, anam, anam. Of be, ne yenir lan bu. Anam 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 anam. Bu ne lan böyle? Wall Street dediği nedir? Aa gerçi ben şeyim lan, dedektifim ben. Aç kapıyı. Cesetlere mesetlere bakayım, gideyim, işim gücüm yok benim. Şu salak yerin tekstürü yüklenmemiş herhalde. Ne böyle, çocuk park mı? Burada çocuk mu oynar lan? Burada oynayan çocuğun kafasını sikeyim, bu ne lan? Düşse ölür oğlum çocuk, hiçbir güvenliği yok. Aynen. Neyse bu çalışıyor en azından. Oo, ana. Ben fantazi yaparken gene beni öldürdüler. Ulu orta parkın ortasında katliam yaptılar vallahi böyle. Public'te, açık alanda böyle. İnsanların oha çüş. Anam anam bacağım kırıldı vallahi, gitti bacak. Ne yaptınız abi ya? Ne güzel dedektiflik yapacaktık daha. Daha oyun oynayacaktık. Hayallerimiz vardı abi bizim. Ayıp et. Şu ağır çekime de gıcık oldum ben. Aynen. Abi. Sazan mısın abi? Yanlışlıkla da düşmedi lan, bilerek atladı aşağı. Öküz.
Evet. Minecraft mapına girdim bir tane, dur. Smoke Green'i istemiyorum ben, yok. Evet hiç. Anam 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 anam. Onlar yakıyor mu lan? Şunlar da batıyordur o zaman. Ya götüme götüme batıyordur onlar benim böyle. Rifle'ımı alayım bari ben. Anam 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 düştüm. Bu masum mu? Masum da ben bununla adam öldüremem ki. Anam. Dur la dur. Bunun silahı var mı silahı? Anam. Ölüyordum ya. Çaktırmayak dedektif amca. Bir pompalı pompalı bulsam. Görecek o çakı da.
<clears throat> Abi yok, benim pompalı işe keşke daha yakına gideyim. Bak gene. Allah, ben niye böyle rezil olup duruyorum ya? Rezil olmaya mahkum muyum ben ya? Ben bu mapı biliyor musun lan? Şurada kule var. Şurada ev var bir tane küçük. Bu evin içinde bir tane tuzak vardı herhalde. Dur bakayım. Solda hemen. Ve buranın altında böyle lav var. Gel lan. Buraya oraya, tamam, ben bunu biliyorum. Bir defa oynadıydım ben bu haritada. Diğer. Evet. Gene rezil olduk. Gene öldük. Oğlum iki lira arkası dönük adam öldüremiyorum lan. Ne yapacağız? Buna bir çözüm bulmak lazım. Oyna amına koyayım lan öyle. Göt kadar şeyden böyle alev mi çıkar? Düzeltme efekti. Hiç iyi olmuyor böyle, hiç iyi olmuyor. Moralim bozuluyor benim gittikçe. Çözüm bulmam lazım benim bu işe. Çok sevdim lan ben bu bölümü. Hep beni kötü adam yapıyor. İt ol it, geber böyle, ağzına sıçayım seni. Sonunda biri arkası dönükken öldü be. Çık dayı, tamam çık, ben çıkayım da sen in. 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 İn oğlum, seni de öldürtme bana. Senin anayın amına koyayım ben. Seni doğuran kişinin amına koyayım ben. Çık sen çık bari ha. Kötü adamlarız lan biz. Vallahi kötü adamlarız. Ve millet arkası dönükken öldürmeler falan. Ne tarafa çıkacağım oğlum? Çıkılmıyor. Ha çıktım. Ha tamam çıktım. Demek ki o adam da kendi isteğiyle öyle mal mal durmuyormuş orada. Bu kim lan? Anam. Orospu çocuğu. Nereden biliyor lan bizim suçlu olduğumuzu? Neyin nasıl anlamadım yok, anlamadım. Anam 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 anam. Dur çık, ayrıl şundan. Evet, Minecraft böyle daha eğlenceli demek isterdim. Aslında Minecraft böyle eğlenceli. Daha eğlenceli. Eğlenceli değil de. Öbür haline göre hiç yoktan eğlenceli yani bir amacım var. Bu kim mi lan buraya? Ne diyor? Dur dur dur, anlamadım, orada ne yazıyor anlamadım ben de.
Anam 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 anam. Anam. Yok be, arkalarından dolayı elim olmadı. Gitmiyor. Bok ettim işi. Her şeyi bak bok ettim. Mahvettim her şeyi. Bari karaya çıkayım. Ananı sikeyim senin. Karaya çıkayım bari. Çık lan. Lan çık. Hı, tamam. Tamam. Sakin. Tamam çıktık. Evet, nereden bilecekler lan benim bir şey olduğumu? Suçlu olduğumu. Ben de nasıl çıkıyorum anlamadım böyle. Uçuyorum mu, zıplıyorum mu, ne yapıyorum ben? Ya garip bir adamım. Şuna bakıyormuş gibi yapayım da böyle ama masum. Buna bakıyormuş gibi ama bu da masum. Ama bu şey tamam. Aa burada ne olmuş böyle? Abi katliam olmuş burada. Senden ötürü be ya. Salağın biri düşmüş yanmış orada. E burada adam yoksa adamlar nerede? Mal mal dolanırken tabi millet birbirini öldürüyor, aşağı aşağı düşüyor, atlıyor, bir şey yapıyor. Aynen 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 aynen. Düşüyorum sandım ben. Çok yüksekten düşüyorum sandım ben. Orada da kimse yok. Aynen. Aynen. Korktum, kaç. Aynen. O deliği oraya koyan anasını sikeyim ben. Tamam. O, o deliği orada tasarlayan kişinin. Abi burada delik mi olur? Ağacın yanı. Düşün. Adam ağacın etrafından dolanacak böyle. Düşer. Hiç düşünmüyor musun? Hey ya Rabbim ya Resulallah. Ulan ben kendim aldığımı başkasından arıyorum ya. Neyse devam edelim. Haydi başlayalım, suçluyuz. Evet, şu anki server'a girmek için on beş dakikadır can çekişiyorum. Salak saçma şeyler indirdi on beş dakika boyunca. Ben de besmele çeke çeke devam ettim indirmesini. Bekledim. Lan geçerim. Ne yaptınız oğlum burada ya? Ya ben buradan geçemem herhalde. Anladım, geçemeyeceğim. Geçebileceğim yerlere gideyim ben. Bura aşağı iniyor, gitmeyeyim. Orada da bir şey yok. Silah lazım adamı öldürmek için dayı.
Ya bu nasıl bir harita anlamadım ki ben ya. Ola ola burada ter ter oldum ben. Tar tarıyor. Aşağı bismillah uçuyor. Ha, bura. Peki ya bura? Heh iyi, açığa çıktık tamam. Güzel çıktık. Şimdi şuraya bir silah bulayım ben buradan. Evet, bana bir silah lazım. Böyle silah yok. Mermi var, silah yok. Ha. Şat tamamdır ya. İyi, şans eseri olsa buldum silahımı. Şimdi şu kapıyı tutturamadım ha. Pompalı olayı kim kim kaldı? dokuz kişi kaldık. Kaç kişi terörist acaba? Ya da işte bu suçlu mudur nedir artık bunlar? Dedektif var. Kapıyı kapatayım. Burayı açayım. Tüh lan, dedektifi öldürecektim. Lan ne oluyor oğlum? Altı üstü odun parçası, ne bu kadar gerildin sen ya? Of. Karanlıkta video kasıyor. Aydınlık ortam lazım. Aslında o var ya, o sniper alıp çatır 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 öldürürüm ben adamları. Şüphelenmesin benden. Lan! Şüphelenme dedik sana değil mi? Şüphelenmeyeceğim. Şüphelenme. İlla çıldırtıyorlar beni ya. Onu alırım şunu, adam gelir şimdi, olmaz. Dayı seni ben vurabiliyor mu? Buradan. Neyse dur, vuramadım. Çaktırma, vuramadım, mermim de yok. Gençler bakın, olay çıksın istemiyorum. Uy. Gördü lan.
Ne bok yiyeceğiz oğlum? <clears throat> Tek ben mi kalmışım suçlu? Bu ne diyor lan? Open the report menü. Yok report ama canım. Ne reportu? Öldürdü işte adam. Helal olsun ne? Ne raportu yani? Ayıp oluyor. Sıçayım böyle şey ya. Daha masum muyum değil miyim onu öğrenemeden şerefsizin biri beni vurdu. Daha göre bir sıfır dedim ben orada ne yazdığını göremeden biri öldürdü beni. Nasıl öldürdün şuna sürüyor şimdi orospu çocuğun biri. Bıraksana lan cesedimi. Bırak oğlum. Vallahi bak kulaklısın yani, o kafandaki şeylerden tanıdım. Benim değil mi lan bu? İksir mi he? Kafadan vurmuşlar. Ben ter ter yermişim bu arada. Yazık olmuş bana. Niye ağır çekime girdi lan gene? Yazık oldu bana. Çok yazık oldu. Şuradaydım. Neredeydim abi? Buradayım böyle. Oo gene ağır çekim. Aa bu silahı da ben aldıydım. Buradan aldım böyle. Silahı buradan aldım geldim. Buraya çıktım. Tam buraya atlamaya deneyeceğim. Allah'tan atlayamamışım zaten. Ölürmüşüm. Şunun üstüne atlamaya deneyecektim. Burada bam diye biri koydu, geri buraya düştüm. O adam buradan aldı, zıpladı, buraya geçti, böyle sürükledi, sürükledi. Götürdü, aşağı indirdi, yukarı çıktı falan filan. Rezil etti beni ya. Baksana. Baksana ne yaptılar bana. Ayıptır günahtır ya. Ayıptır günahtır. Cesedim lan o benim. Orası bir şey. Kapan, kapan.